Evet, selam aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bal mevsimde birçok konu var. Birçok mesaj geliyor arkadaşlar. Bunları hep detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, gene şöyle konular var. Şimdi arkadaşın arıları iki katlı oğul vermiş. <clears throat> İki katlı arı oğul vermiş. Ne yapacağım diyor bunu. Arkadaşlar, iki katlı oğul, e, arınız oğul verdiği zaman bu arı zayıflanıyor. Ne yapıyorsunuz bunu? Hemen tek kata indiriyorsunuz. Zaten oğula gidiyorsa onun anası biraz sıkıntılıdır arkadaşlar. Eğer yeri daralmamışsa. Yani şimdi iyi bir ana arı yumurtlar. Böyle çok yumurtlar. Yeri geniş olmalı. Yani arı sayısı arttıkça biz ne yapıyoruz? Çerçeve ekliyoruz arkadaşlar. Oğula gitmesin diye. Eğer çerçeve ekliyorsunuz, gene de oğula meyleniyorsa, meme yapıyorsa arkadaşlar, bu ne demek? Ana arınız iyi değil, meme yapıyor ve oğula gittiyse de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu arınızı tek kata indiriyorsunuz. Yavrulu çerçeveleri hepsini alt kata alıyorsunuz. Diğer çerçeveleri de ballı olan diğer kalan çerçeveleri de arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Diğer arılarınıza dağıtıyorsunuz. Eğer öyle yapmazsanız arınız zaten ne verim alabilirsiniz. Her seferinde de bir oğul daha verir, bir oğul daha verir. Hepsi ziyan olur gider arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bizde genellikle ben ilkbaharda daha önce anlatmıştım. üç tane arı böldüm ben. on iki tane on ikiye böldüm. Çünkü anaları sıkıntılıydı. Meme yapmaya başladı. Meme yapmaya başladığı anda bol bol besledim. Memelere bol arı sütü koydu ve böldüm. Eski anayı da imha ettim. Yani attım dışarı, gidiyor artık. Arkadaşlar, ne olmuş oldu? on iki tane arım olmuş oldu. Eğer ikinci kattayken oğul verdiği zaman bunun tek çaresi meme kessen iki gün sonra tekrar yapar. Şimdi arkadaşlar, ana arı iyi olmadığı zaman arılar meme yapar.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, hani bu tek meme yapıp da ana değiştirme olayı var ya, bu ne zaman olur? Böyle <clears throat> ilkbaharda başlarken arı yapar ya da sonbaharda. Zaten eğer erkek arı yoksa zaten yani pek yapmazlar yani. Ama öbür türlü ana yetmediği için meme yapıyor, memeye gidiyor. Mesela ben oğul yakaladım birkaç sene evvel, güçlü bir oğuldu. Koydum sandığa, bir hafta sonra baktım meme yapmış. Neden yapıyor? Ana arısı geçen sene hatta evvelki senenin anasıydı. Üçüncü yaşa girmiş. Buradaki tam da nektar akımına denk gelmişti. Bu anayı beğenmediği için meme yaptı. Ne yaptım? Hemen onu zayıflattım. Yani iki üç tane ondan böldüm. Zayıflattıktan sonra kalan memeleri arılar kesmeye başladı. Artık mevcudiyet azaldı ya, o ana artık bunlara yetiyor diye yani yeni ana çıkmaya bile gerek duymuyorlar. Arılar böyle arkadaşlar. Yani arının fıtrat gereği arının her hareketini bilmeniz lazım. Yani arının hareketin dışında bir şeyler yapmaya kalksanız başa çıkamazsınız. Yani arı gene istediğini yapar. Şimdi, şimdi iki katlı arını meme yaptı. Memeyi kes, bir daha yapar. Bu hafta mesela yapmış on tane meme, temizledin. dört gün sonra bak elli tane meme yapar. Onun için arkadaşlar bu mevsimde iki katlı arınız eğer meme yaptıysa, oğula gittiyse ne yapıyorsunuz? Bunun hemen ballı çerçevelerini arılarınıza dağıtıyorsunuz. Bunu da tek kata indiriyorsunuz. Anası zaten iyi değil. O arı o şekil kışa girerse kıştan da çıkması biraz zor. Arkadaşlar Trakya balı gibi eğer böyle çabuk donan bir bal da varsa bölgenizde kışın zaten işi bitti demek yani. Zayıflanan bir arı balı da çözemiyor. O yüzden biz sonbaharda biraz fazla şerbet veriyoruz ki kışın açlıktan ölmesin. Evet arkadaşlar, eğer şu an bal akımı yavaş yavaş başlıyor. Bazen bölgelerde başladı, bazen bir hafta sonra başlayacak, bazen iki hafta kaldı. En kısa öyle. Burada en fazla on gün sonra Allah'ın izniyle bal akımı başlayacak. Benim iki katlı arım oğul verdi. Ne yapacağım? Hemen onu tek kata indiriyorum.
Oğul verdiyse zaten memeler de vardır. Ballı çerçevelerini diğer arılarıma dağıtıyorum. Kalan yavrulu çerçevelerle de bölüyorum arkadaşlar. Bal akım zamanında arı yağmalanmaz. Rahat bir şekilde anayı da yapar, ana da çıkar tutar. Onun için tek kata indirdiğiniz zaman arınızı ikiye üçe bölebilirsiniz arkadaşlar. Ondan da artık pek bir şey beklemezsiniz. Yani bal verimi alamazsınız. Sadece anasını çıkarır, kendine biraz bal toplar. Çünkü bal akım tam zamanına giriyor. Daha ana arı çıkacak da yumurtlayacak da işçi arı olacak da, o yüzden ondan pek bir şey alamazsınız. Ne olmuş olur? Ballı peteklerini başka arılarınıza verirsiniz arkadaşlar. Geri kalanını da bölersiniz. Bölersiniz, sandığınız varsa bölersiniz. Yoksa zayıflatırsınız. Ona bir tane ana alırsınız arkadaşlar. Anayı sipariş verdin mesela. Anayı da arkadaşlar kendi bölgenizde alın. Çünkü her arının yani atıyorum bu Trakya bölgesindeki arı burada bu bölgedeki ana arı iyidir. Yani Bursa'da istesem hatta yani Karadeniz'de istesem olmaz yani. Yani satanlar var, internetten gönderiyorlar. O ana burada pek verimli olmayabiliyor yani. Çünkü kendi bölgenizde ana arı alın. Kendi çevrenizden. Ana arı almıyorsanız da bölün, kendisi ana yapsın. Böldüğünüz zaman da en fazla iki meme bırakıyorsunuz. Fazla bırakmıyorsunuz. Yan yana iki meme, öbür türlü tek düzgün bir meme. Çünkü böldüğünüz zaman da on gün, yani arada bir kontrol edin. Arı bir tane iki tane daha meme yapabilir. O böldüğünüzü de besliyorsunuz. Ana çıkana kadar. Ana çıkmak üzere olduğu zaman bir on gün ellemiyorsunuz arkadaşlar. Ana çıkar, çiftleşme uçuşuna gider, gelir, yumurta atar. Ondan sonra sorun kalmaz. Açarsınız, beslersin. Öyle en güzel şekilde o şekildir arkadaşlar. Ama böldüğünüz zaman kontrol ediyorsunuz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bir konu daha vardı. Ee, şu şöyle sormuş, demiş arkadaş, kendi arılığımda diyor arı böleceğim. Arkadaşlar ben yüzde seksen zaten kendi arılığımda arı bölüyorum. Şimdi güçlü bir arıyı böldüğün zaman arın buradaysa beş on metre ilerisine koyarsın. Ama şu şekil, yani nektar akımı olmadığı zaman güçlü arıların olduğu bölgede yağmalarlar yani. Mesela şu an bal akımı başlıyor. Şu an bölerseniz bir zarar görmezsiniz. Allah'ın izniyle aranızda tutar.
Uzağa götürmenize gerek yok. Arkadaşlar bölüyorsun. Çünkü işçi arılar geri gelecek böldüğünüz yere tarlacılar. İçindeki daha tarlacı olmayan arılar kalacak. Onları beslemek zorundasın. Çünkü çıkmak üzere olan yavruları ayırıyorsun. Biraz da fazla, yani öyle yapıyorsun ki mesela bu sandığı ben böleceğim arkadaşlar. Bu sandığı üçe böleceğim. Yalnız burada da en az dört beş çıta arı kalacak. O şekil arkadaşlar, şu sandığı alayım şuraya. Kamera görsün. Şimdi arkadaşlar bu boş bir sandık. Şimdi ben bu sandığı böleceksem on çıtaya ya da iki katlı fark etmiyor. Ballı çerçevelerini dağıttım. Böleceklerine de birer ballı çerçeve veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bana mesaj attıkları için ben bunu anlatıyorum. Böldüğünüz zaman iki çerçeve çıkmak üzere olan yavrulu, üstünde bol arı, başka sandığa koyuyorsun, üç beş altı metre ileri koy. Her koyduğunda yönünü farklı koy. Ana arı gelince başka sandığa girmesin. Burada da dört beş çıta altı çıta boş bırakıyorsun. Buradaki arıları da götürüp o böldüklerin üstüne sirkele. Yani niye? Orada ne kadar işçi arı varsa geri gelecek. Ama normal daha tarlacı arı olmayan da bari böldüklerini yerine döküyorsun, sirkeliyorsun. O orada kalıyor. İçerideki işi gene yapıyor. Besle, beslerseniz. Ama uzağa götüreceksen gerek kalmıyor. Çünkü tarlacı o uzaktan çıktığı zaman gidiyor, bir şeyler buluyor, getiriyor, yani arıya bakıyor. Onun için kendi arılığınızda eğer arı bölecekseniz böldüğünüz zaman üçe böldüğünüz sandığı arıları hep onların içine biraz ona biraz ona üçüne de bol bol sirkeliyorsunuz. Bunda da yani arı kalmayacak kadar zayıf olsun. Anlatabiliyor muyum? Çünkü tarlacılar hepsi buraya gelecek. Ve burada günlük yumurtalı olanlar kalacak. Çıkmak üzere olanları bölüyorsunuz. Böldüklerinizi de besliyorsunuz. Bunu da besliyorsunuz. O şekil bir hafta on gün bunları arada bir kontrol ediyorsun. Arısı duruyor mu, durmuyor mu? Geri gelir. Bu sefer oradaki yavrular çıkamaz, hastalık başlar. Anlatabiliyor muyum arkadaş? Yani yüzde doksanı bu şekil sorun olmuyor. Ben hep öyle yapıyorum. Zaten pek taşımıyorum yani. Mesela ben arıyı götürmüştüm uzağa, oradan böldüm getirdim. Bu benim eve yakın bir yer, yani iki kilometre evime yakın. Devamlı daha rahat gidip geldiğim için. Burada mesela şu tarafta da arılar var. Onlar yani bölme değil. Yani geçen senenin arısı iki katlı.
Burada da böldüklerim var. Orada da böldüğü buraya getirdim, yani yüz iki yüz metre bir ara var yani. Yani yakında bölebiliyorsun arkadaşlar ama kontrol ediyorsun. Eğer birine çok işçi arı girer, yani tarlacı arı, tarlacı geri gider, bu sefer bundan bir şey kalmaz. Onun için kontrol etmeniz lazım. Eğer tarlacı onun yerine şey yaptığı zaman, eğer kalmadıysa içinde arı, ne yapıyorsun arkadaşlar? O çeçingi hemen yarın gelip kontrol edersin. Bir gün sonra. Eğer arısı duruyorsa iki çerçeve full, sorun yok. Ama zayıflandıysa yine buradan biraz arı sirkeliyorsun oraya arkadaşlar. Bu, bu şekil bir şey olmaz. Yani tutar yani Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, arılığınızda böyle arı bölebilirsiniz bir. İkincisi de arkadaşlar unutmayın. İki katlı arınız meme yaptı, oğula gitti, fark etmez. Hemen tek kata indiriyorsunuz. Üstteki ballı petekleri dağıtıyorsunuz. Kendisinde çağ sandığınız varsa da onu da iki üçe bölüyorsunuz. Ana varsa ana arı verirsiniz, sipariş verirsiniz. üç gün sonra da verseniz olur. iki gün sonra da verseniz, çünkü kafesle vereceksin. Kek koyacaksın onun ağzına. Kendi kendileri arsın. Mesela iki gün durduğu içinde ondan sonra git keki yapıştır ağzına. Zaten arılar o keki yiyor, yiyor, açıyor. Artık kokusuna alışıyor. Yani çiftle e, döllenmiş, yani yumurta atan bir ana arı çabuk kabulleniyorlar arkadaşlar. Yani bu şekil yaparsınız. En azından ana alırsanız arınızda bir şeyler kazanırsınız. Ama ana almazsanız böleceksiniz. Benim dediğim gibi ballı peteklerini başka arınıza, üç beş arınız var onlara verin. Bunu da ikiye üçe bölün. Ama illa oğula gidiyorsa, yani zaten oğula meylenen bir arı artık durdurma şart, ancak anasını değiştirirseniz. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar, eğer ananız gençse, oğula gittiyse ne yapıyorsunuz? Zaten oğula gittiyse o ana gitmiştir. Artık içinde ana kalmaz yani. Oğula gitti mi ilk ana gidiyor. Diğer ana, yani oğula gitmeden önce, ben bunu daha önce de anlatmıştım. İki katlı arınız. Çerçeveleri hepsini dışarıya sirkeliyorsunuz. Tekrar sandık koydum. Memeleri temizledikten sonra dışarı sirkeliyorsunuz. Onlar tekrar içeri girdiği için oğula gitmiş gibi bir hava vermiş oluyorsunuz arılarınıza. O şekilde bazen meme yapmaktan vazgeçiyor. Çünkü bal mevsimine giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne fayda? Bana yazan mesajların cevabını vermeye çalıştım. Allah'ın izniyle en iyi şekilde anlatmışımdır. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne fayda? Ne fayda arkadaşlar? Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Dikkat edin, arınıza iyi bakın.